Turkcell her sene olduğu gibi 2016 yılında da yeni bir T serisi akıllı telefonla karşımıza çıktı. 4.5G hızını uygun fiyatla yaşamak isteyenler için piyasaya sürülen Turkcell T70 sadece 649 liralık fiyatıyla dikkatleri üzerine çekti. Eğer siz de bu yeni akıllı telefonu merak edenlerdenseniz doğru yerdesiniz. Bu videomuzda Turkcell T70'i inceleyeceğiz. İncelememize telefonun tasarım özellikleriyle başlayalım. Turkcell T70 5.2 inç ekrana, 7.8 mm kalınlığa ve 133 gram ağırlığa sahip bir Android telefon. Telefonun ekranı gövdenin %69.23'ünü kaplıyor. Önden bakıldığında cihaz sade ve şık tasarımıyla dikkat çekiyor. Turkcell T70'in ekran camı 2.5D tasarımıyla oldukça hoş görünüyor. Ekranın üst kısmında ahize, ön kamera ve bildirim ledi, alt kısımda ise fonksiyon tuşları dikkat çekiyor. Mavi renkli dokunmatik tuşlar ekran açıldığında görünür hale geliyor. Cihazın sağ yanında ses ayarlama tuşları ve güç tuşu yer alırken sol yanında SIM kart ve microSD kart çekmecesi bulunuyor. Turkcell T70 nano SIM kartla çalışıyor ve 32 GB'a kadar microSD kart destekliyor. Telefonun üst kısmında kulaklık girişi ve ortam gürültüsünü engellemeye yarayan ikinci mikrofon, alt kısmında ana mikrofon, microUSB yuvası ve dış ses hoparlörü yer alıyor. Telefonun dışarı verdiği ses oldukça gür. Turkcell T70 cebinizde ya da çantanızdayken bile rahatça duyabileceğiniz bir akıllı telefon olmuş. Telefonun arkasında ise LED flashlı arka kamera ve Turkcell logosu dışında herhangi bir detay yok. Telefonun arka yüzeyi cam görünümlü plastik malzemeden üretilmiş. Turkcell T70'in tasarımı hakkında genel yorumumuz olumlu. Çok uygun fiyatlı bir akıllı telefon olduğunu göz önünde bulundurarak konuşacak olursak cihazın tasarımı hiç fena görünmüyor. Turkcell T70'te 720p çözünürlüklü 5.2 inç IPS ekran bulunuyor. 282 ppi piksel sıklığı sunan ekran, zengin renkleri yüksek parlaklıkla yansıtıyor. Ekranın görüş açısı oldukça geniş. IPS teknolojisinin avantajı bu ekranda kendini hissettiriyor. Turkcell T70'i kullandığımız sürede ekranla ilgili önemli bir sorun yaşamadık. Güneşli havalarda görülebilecek parlaklığa ulaşabilen ekran, telefonun fiyatına oranla son derece başarılı görünüyor. Gücünü Qualcomm Snapdragon 210 Yonga setinden alan Turkcell T70, 1.3 GHz 4 çekirdekli ARM Cortex A7 işlemciyle çalışıyor. Mütevazı bir donanıma sahip olan T70'te Adreno 304 grafik işlemci, 2 GB RAM, 16 GB dahili depolama alanı, 32 GB'a kadar microSD kart desteği ve kategori 4 seviyesinde 4.5G bağlantı desteği dikkat çekiyor. Saydığımız teknik özelliklerden anlaşılabileceği üzere Turkcell T70 üst düzey bir akıllı telefon değil. Ülkemizde 649 lira peşin fiyatla satılan Turkcell T70 daha çok internette gezinmek, videoları izlemek, güncel mobil uygulamaları çalıştırmak ve basit oyunları oynamak için ideal görünüyor.
İçerisinde 2540 mAh kapasiteli dahili pil bulunan Turkcell T70, 10 saate kadar 3G konuşma süresi ve 400 saate kadar 3G bekleme süresi vaat ediyor. Telefonun pili çıkarılamıyor ve maalesef hızlı şarj özelliğine sahip değil. Her şeye rağmen Turkcell T70'in pil ömrü hiç fena görünmüyor. Snapdragon 210 gibi düşük güç tüketen bir Yonga setine ve 720p ekran çözünürlüğüne sahip olan telefon tam şarj edildikten sonra bir tam günü rahatça çıkarıyor. Hatta telefonla sürekli internette gezinen ve oyun oynayan biri değilseniz bu süreyi 2 güne kadar uzatabiliyorsunuz. Android 6.0 Marshmallow işletim sistemiyle gelen Turkcell T70, yazılım güncelliği konusunda son derece iddialı bir akıllı telefon. Şu an Turkcell T70'in fiyatındaki diğer akıllı telefonların çoğu Android Marshmallow avantajına sahip değil. Telefonda Turkcell tarafından özelleştirilmiş arayüz ve çeşitli ön yüklü uygulamalar dikkat çekiyor. Turkcell T70'i açtığınızda Facebook, Twitter, SwiftKey, CleanMaster ve WPS Office gibi her telefonda bulunması gereken uygulamaların yüklü olduğunu görüyorsunuz. Bunların dışında telefonda Turkcell'e özel birçok uygulama yer alıyor. Turkcell T70'in içerisinde Turkcell Akademi, Turkcell Akıllı Depo, Bip, Goller Cepte, Mobil Asistan, Turkcell Müzik, Turkcell TV Plus ve T70 Keşif uygulamaları sizleri bekliyor. Turkcell T70'te 5 megapiksel ön kamera ve 8 megapiksel LED flashlı arka kamera bulunuyor. Telefonun ön kamerasında gülümseme algılama, sesli komut ve renkli çekim modları dikkat çekiyor. Turkcell T70'in ön kamerası açıkken çek, çiz, foto ya da selfie kelimeleriyle komut vererek fotoğraf çekebiliyorsunuz. Arka kamerada ise renkli filtreler ve HDR çekim özelliğine ek olarak manuel çekim modu dikkat çekiyor. 8 megapiksellik arka kamera genel olarak çok iddialı olmasa da telefonun fiyatı düşünüldüğünde iyi kareler yakalıyor. Verdiğimiz tüm bilgilerin ardından konuyu toparlayacak olursak, Turkcell T70 fiyatına oranla makul bir akıllı telefon. Bu yıl bizleri şaşırtarak daha uygun fiyatlı bir T serisi akıllı telefonu piyasaya süren Turkcell, her bütçeden kitlenin 4.5G teknolojisiyle tanışmasını amaçlıyor. Eğer siz de uygun fiyatla satın alabileceğiniz 4.5G destekli ve güncel yazılımlı bir akıllı telefon arıyorsanız Turkcell T70'i listenize ekleyebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Daha fazla video için cihaztv YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.